Anne. Baba? Baba? Bu ne? Bu sabah da taze poğaçalı kahvaltı var. Ben de çay yapayım hemen.
Ben atıştırdım, onlar senin.
Ama tek başına tadı olmaz ki. Baba, küs müyüz?
Yok, küs değiliz.
Peki ne bu hal böyle?
Isparta'ya gideceğini biliyorum. İşin içinde annen var ya, seni nasıl tutacağım?
Evet, haklısın ama 2 tane bilet aldım. Birlikte gidiyoruz.
Ben gelmem.
Neden? Baba.
Hayır.
Baba kız birlikte yol yaparız. Ne zamandır bir yere gitmiyoruz birlikte. Güzel olmaz mı?
Vazgeçeceğini bilsem sana gitme derim ama bir faydası yok, biliyorum.
İyi ama annemden bana ne kaldığını hiç mi merak etmiyorsun?
Zerre merak etmiyorum. Yani ne toprağı ne araziyi, hiçbir şeyi merak etmiyorum ben.
Baba neden böyle yapıyorsun?
Ben senin de gitmeni istemiyorum ki. Şu kadar hatırın varsa bu işin peşini bırakırsın ama bırakmayacaksın, peşinden gideceksin. Biliyorum ben.
Sanki bir şeyler saklıyor gibisin. Söylemek istemediğine emin misin baba? Hı?
Bak.
Ben bu yolculuğa dayanamam. Yüreğim kaldırmaz. Ama ben seni de yolundan alıkoyamam. Şimdi orada her ne duyarsan, neyle karşılaşırsan şunu hiç aklından çıkartma. Ben seni bu dünyada her şeyden ve herkesten çok seviyorum, tamam mı? Ben seni çok seviyorum kızım. Unutma.